Tümör olayı var artık. Bunun şimdi şantlık bir olayı kalmadı. Direkt
Gel. Gel gel. Amcalar bak. Amcalar.
Bunlardan.
Kızım Zümra'yı Mart ayının ilk haftasında Sakarya Hendek Hastanesi'ne kaldırdık. Burcu Hanım baktı, kafatasını ölçtü, dedi çocuk kafasında bir büyüme var. Hemen tomografi, acil tomografi aldılar. Acil tomografide dedi ki kafada bir kütle var dediler. Ama burada herhangi bir cerrahi müdahale yok. Ben yine bir cerrahi müdahale, beyin cerrahi bölümüne sevk edeyim dedi. Ce-, beyin cerrahi bölümüne gittik. Oradaki doktor dedi ki burada dedi çocuk beyin cerrahi uzmanı yok dedi. Siz dedi hiç beklemeden de Adapa, e, İzmit Kocaeli Üniversitesi Çocuk Cerrahi bölümünde bir doktor var dedi. Profesör doktor. Biz oraya gittik. İşte orada Volkan Etüş adında profesör doktorla irtibata geçtik. Volkan Bey dedi ki hidrosefalik hastalığı var dedi. Beyinde su toplaması.
Beyinde su.
Ne yapacağız hocam dedi. Dedi ki ameliyata alacağız. Peki ameliyata alalım. Ee, herhangi bir sıkıntısı var mı? Yok dedi. Herhangi bir sıkıntısı yok dedi. Sadece dedi kanal açma yoluna geçeceğiz. Ya da dedi şant takacağız dedi. Bir gün sonra ameliyata girdi çocuk. Şant takıldı. Fakat bu çocuk yine gözleri kapalı, vücuduna yine hakim değil. İşte, e, bundan on beş gün öncesi, on beş gün öncesi anneannesinin kucağına, kucağında baygınlık geçirdi. Baygınlık geçince biz yüz on iki acil Hendek hastaneye kaldırdık. Acildeki doktor dedi ki tekrardan Ada-, Adapazarı'na gidecek. Orada tetkikler yapılacak. Acilden tekrar, e, Adapazarı araştırma aciline geçtik. Beyinde dedi tümör var dedi. Ve bir tümör dedi kanama yapıyor dedi. Ölümcül riski var dedi. Ne yapacağız dedi.
Bir saat burada beklemeyeceksiniz.
Biz ne yapacağız hocam dedi. Dedi ki siz dedi Konya Selçuk Üniversitesi'ne göndereceğim dedi. Hocam dedi çok uzak orası. Dedi ki paranız varsa dedi otuz milyar, kırk milyar, elli milyarınız varsa dedi bu iş dedi kısacası olur dedi. Biz de tabii olanağımız yok. <laughs> İşçiyiz. Sonradan gö-, biz ailece karar verdik. Konya Selçuk Üniversitesi'ne gittik. Selçuk Üniversitesi'ne gittik. Orada doçent doktor Hakan Karabağlı ile tanıştık. O da, e, Volkan Bey'in telefon açmasıyla işte orada irtibat etmesiyle bizi karşıladı. Orada işte, e, monitörde bize izletti. İşte tümör burada dedi. İşte salı günü yatış yaptık. Salı günü yatış yaptık. Ben dedi perşembe günü dedi şeye gideceğim dedi. Seminere gideceğim dedi. İzmir'de seminerim var dedi. Ondan sonra biz bekledik. Perşembe günü oldu. Cuma günü oldu. Cuma günü Cuma günü yoğun bakım ünitesinde bir hasta düştü ve öldü. Beni korku bastı açıkçası. Ondan sonra oradaki hemşirelerden, oradaki güvenlik görevlilerinden Hakan Bey'in seminerde olmadığı ve kendisinin tatilde, tatil amaçlı izine çıktığını öğrendik. Biraz da o şüphelerimizi birbirini katladı. Biz dedik çocuğu herhalde burada kobay yapacaklar. Ve gerisin geri ve ha, pardon Hakan Bey de ayrıyeten cumartesi günü görüştüm. Dedi ki biz dedi çocuğu ameliyat etmeyi düşünüyoruz. Hocam dedim ölümcül riski var ama dedi ameliyat sırasında ölümü var dedi. Ben şimdi çocuğum ameliyat edecek hem ölecek bir de edilmeyecek yine ölecek. Yani iki riski niye alayım? Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne geldik. Ee, orada acilden giriş yaptık. Bir de ayrıyeten çocuk acilden giriş yaptık. Bizi yönlendirdiler e, beyin cerrahi bölümüne. Orada Elif Hanım diye bir doktorla görüştük. Katına çıktık. Dördüncü kata çıktık. Dördüncü kat inşaat halindeydi. Bize dedi ki görüyorsunuz dedi buranın halini dedi. İnşaat halinde dedi. Biz dedi burada ameliyat yapamayız dedi. Şu anda dedi kanamalı, beyin kanamalı hastamız var dedi. Ameliyata alamıyoruz dedi. Ne yapacağız dedi. Dedi ki özel hastaneye gideceksiniz dedi. Tamam dedik. İşte bizim tanı sağdan soldan bu işin en iyisi kim olur diye. İşte de Acıbadem Hastanesi'nde
Yani hastanede yer olmadığı için mi sizi
evet yer olmadığı için ve en az üç ay bekleyeceksiniz diye.
Evet, olmadığı için. Yoğun bakım ünitesi dolu olduğu için gönderiyorlar.
Yoğun bakım ünitesi de dolu dedi. üç ay dedi beklersiniz dedi. Bu çocuk dedik acil ölümcül diyorsunuz üç ay diyorsunuz. Yapacak bir şeyimiz yok dediler. Biz de Acı, e, Acıbadem'e geldik. Ameliyattaydı kendisi, acil çıktı. Dedi kardeşim dedi senin çocuğun dedi bu şantı neden takmışlar dedi. Herhangi bir tetkik meklik yapmadılar mı dedi. Bu çocuğun beyninde tümör dedi daha önce oluşmuş dedi. Yani şanttan daha önce dedi, dokuz Mart'tan öncesi bir olay dedi. Ben şaşırdım bir anda. Hocam ne yapacağız dedim. Dedi ki bir an önce ameliyat olacak dedi. Ve çocuğu kesinlikle sarsmayacaksınız dedi. İstanbul dışına da çıkmayacaksınız dedi. Hocam dedim bu işin masrafı ne dedim. Dedi ki yirmi sekiz milyar küsür. Ondan sonra hocam dedim nasıl olacak dedim. Dedi parayı tamamlarsınız dedi. Olur dedi. Dedim hocam sosyal güvencem var dedim benim S G K'dan. Dedi ki yani devletin dedi bize dedi bir şeyi var dedi. Yani herhangi bir ödeme yapmıyor bu konuda dedi. Bizden bir anlaşması yok dedi.
Yani böyle
mi?
Ya ben meclisi aradım. Ayşenur Bahçekapılı'yı aradım. Sekreterinden görüştüm. Kocaeli'deyken ondan görüştüler.
Ayşe.
Anayasa Komisyonu Başkan Yardımcısı, İstanbul Milletvekili. Ayrıca İstanbul'dan benim müşterimdi, esnaftım bir dönem. Ayşen abla bana çok konuda yardım etti. Onu da dediler işte burada olanaklar yok diye. İşte Sezer Hanım'a kadar ulaştık şeye, e, Kocaeli Üniversitesi'nin rektörüne kadar.
Yani büyükler de olsa fayda olmadı.
Çok büyüklere kadar çıktık. Yapacağımız bu kadar.
Yani bir an önce e, çocuğumun sağlığına kavuşmasını istiyorum. Para durumu yok. E, doktoru da bugün görüşmüş eşim üç günlük bir zaman vermiş ona. Her saati bile demiş ölüm riskiyle karşı karşıya. O yüzden yani başvurduğumuz yerlerde eşimin anlattığı gibi bize öyle deyince yani sizden şey yapıyoruz, Sağlık Bakanlığı el atsın istiyoruz bu işe. Anneciğim, o da kendinin olduğunu anladı. Bakıyor musun annem? Bakıyor musun?